Düz bırak.
Şu anda gördüğünüz mekan Hatay Gastronomi Evi'nin mekanı. Amacımız Hatay'ı tekrardan ayağa kaldırmak, Hatay'daki bütün değerlerimizi yaşamak ve yaşattırmak. Bu mekanı açarken bizi yalnız bırakmayan on dört tane müessesemiz bize büyük destek verdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bu on dört müessesemize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü Hatay yaşayacak, Hatay'ı yaşatmaya devam edeceğiz. Ve Antakya, Samandağ, Defne, Kırıkhan, Hassa, İskenderun, Arsuz tekrardan eski günlerinden çok daha iyi hale gelecek. Lütfen bütün bu değerlerimize sahip çıkarken Hatay'a geri dönmeyi, Hatay'da yaşamayı unutmayın. Hatay'dan giden ve şu anda gönlü bizde olup fiziken dışarıda olan herkesin tekrardan Hatay'a dönmesini canı gönülden istiyoruz. Bu çalışmalara sizlerin de bir omuz vermeniz Hatay'ı tekrardan ayağa kaldıracaktır ve Hatay'ı tekrardan Türkiye'nin ve dünyanın önemli şehirleri haline getirecektir. Birlikte anca bunu başarabiliriz. Biz çalışıyoruz, gayret ediyoruz ama sizin de omuz vermenize ihtiyacımız var. Hatay'ı yaşayalım, yaşatalım.